Merhaba örgücanlar, Zehra'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar Alize Angora ipimi hazırladım. Çok güzel krem rengi, her modele hemen hemen yakışır. Çeyizlik yeleklerde çok kullanılır. Eteorşalara güzel yakışır. Yani genelde çeyizliklerin rengidir krem rengi. Ben bildiğimden beri bizim zamanımızda da mesela gelinlerde mutlaka çeyizlerinde krem rengi yelek olacaktı. Hatta gelinden geçtim bir de damada krem rengi süeter yapılırdı bizim zamanımızda diyeyim arkadaşlar. Zamanımız derken 80'lerde 90'larda olan bir durumdu bu. Gelinlerin yelekleri krem rengi olacak. Hatta yanına bir de damat için krem rengi süeter hazırlardık ki damat onu hele ki böyle serin havalarda mutlaka o süeteri giyerdi. Bizim de ay damadımız da işte süeterimi giymiş diye özellikle kız anneleri çok sevinirdi arkadaşlar. Bakın nereden nereye gittim bir anda. Krem rengi ipimi hazırladım. Güzel bir model çalışacağım inşallah sizlere arkadaşlar. Şöyle ipimi kenara aldım. Hemen ipimin ucunu hazırlamıştım. Modelimize başlayalım istiyorum. 3 numara tığım var elimde arkadaşlar. Bir arkadaşımın hediyesiydi. Allah razı olsun kendisinden diyorum. Gene de. Şimdi Bismillah diyerek şöyle Bismillahirrahmanirrahim alt zincirini çekerek çok sıkı olmayacak şekilde alt zincirini çekerek modelimize başlıyoruz dostlarım. Birazcık şöyle yaklaştırayım kameramı. Evet. Çok sıkı olmasın, çok da gevşek olmasın. Angora iple yapacağım. Etol şallarda, çeyizlik yeleklerde, bebek kıyafetlerinde bu modelimizi çok rahat kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hatta bebek battaniyesi olur mu? Olur. Gayet de güzel olur. Yaptığım zaman siz de göreceksiniz ve hak vereceksiniz. Şöyle hemen ilk sıradan oluşan bir model arkadaşlar. Sadece şuna dikkat edelim. Modelimizin zincir sayısını başladığımız zaman çift sayılı olacak zincir sayımız. Ona göre dikkat edersek üzerine yaptığımız trabzanlarda gene çift sayılı olması gerek. Modelimiz tam güzel, sizi hiç bunaltmadan rahatlıkla kurulabilecek bir model olacaktır. Birazcık daha çekeyim istiyorum. 3, 4, 5, 6 olsun hadi. Buradan dönelim arkadaşlar. Normal bildiğimiz gibi tığımızı doluyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. trabzana şöyle batarak arkadaşlar.
1, 2 de çekerek bir trabzan yaptım. Bu sıramız baştan sona kadar bir sıra trabzan yapacağım ben. Ben model amaçlı olduğu için bir sıra yapıyorum. Siz yapacağınız örgülere göre yelekse 3-4 sıra altına lastik yapmanız gerekiyor. Eğer yapacağınız iş bir etol şalsa bir sıra, en fazla iki sıra lastik şık durur altında diyorum. Yani alt lastik tamamen sizin yapacağınız örgünün çeşidine göre değişir arkadaşlar. Bu sadece bu model için değil, çoğunlukla genelde modeller için geçerli bir şeydir bu. Şu şekilde ikili trabzanla bu sıramı sona kadar götüreceğim ve şu trabzanlarımı saydığım zaman çift sayı olarak tamamlanmış olması gerekiyor. Şöyle 2, 4, 6, 8, 10, 11 bu tek olmuş mesela. 12 diyerek devam edeceğim. Ben burayı bu şekilde hazırlayayım, döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sıra trabzanımı yaptım. Baştan başladığım sıram zincirlerimin sonuna kadar bir sıra trabzanımı yaptım. Şu an benim burada 46 tane trabzanım var arkadaşlar. Çift sayı olarak trabzanlarımızı yaptık. Şimdi buradan dönelim. Modelimizin kurulumu için şimdi burada başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirle dönüyorum. Arkadaşlar ben 5 zincir diyeceğim ama eliniz sıkıysa 6 zincir de çekebilirsiniz. Dönüyoruz. Tığımızı burada arkadaşlar 1, 2 defa doluyoruz. Dibinden bakalım. 1, en dibindekinden başlamıyoruz. Buradan sayıyoruz. 1, 2, 3 göz atlayıp arkadaşlar dördüncü trabzanın dibine, trabzanın içine girip birazcık da şöyle uzatalım ki 1, 2, 3 seferde uzun çektiğimiz bir trabzan yapıyoruz. Buraya bir zincir çekiyoruz. Tığımızı tekrar iki defa doluyoruz ve örgümüzü şu şekilde döndürüyoruz arkasına. Döndürdüğümüz zaman arkadaşlar hemen trabzanı yaptığımızın gerisindeki trabzanın gözünü atlayıp en sondaki trabzana batıyoruz. Aynen burayı da şöyle uzatarak 1, 2, 3 seferde çıkarıyoruz ve örgümüzün ön yüzünü döndürüyoruz. Tekrar şimdi burada 1, 2 defa doluyoruz. Arada hiç zincir yok. Burada zincir yok. 1, 2 göz atlayıp 3. göze arkadaşlar tekrar hemen bir trabzan yapıyoruz. Uzatarak bakın. Baştan göstereyim arkadaşlar. Birazcık şöyle uzatıyoruz. 1, 2, 3 seferde çıkarıyoruz. Eğer bu uzatmayı 3 seferde çıkaramıyorsanız arkadaşlar, kısa oluyorsa tığınızın üzerini 2 değil de 3 defada dolayabilirsiniz.
Bu ilk trabzanımızı yaptıktan sonra bir tane zincirimiz var. Tığımızı hemen iki defa tekrar doluyoruz. Gene aynen arkasını çeviriyoruz. Bakın. İlkine değil, diptekine batarak şu şekilde aynen uzatarak bir trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3 de çıkarıyoruz ve ön tarafa döndürüyoruz. Bakın böyle şöyle göstereyim. Çapraz çapraz uzun bacaklı trabzanlarımızın olması gerekiyor. Arka trabzanı yaptıktan sonra burada zincirimiz yok. 1, 2 defa doluyoruz. 1, 2, 3. göze tekrar aynen. Yani bu sırayı bu şekilde baştan sona kadar götüreceğiz arkadaşlar. Bu trabzanımızı yaptıktan sonra burada bir zincirimiz var. 1, 2 defa doluyorum, döndürüyorum. Hemen bir de arkadaki kısma bir trabzan yapıyorum. Gene uzun olacak şekilde. En son şurada yaptığım trabzanın yanına bir tane gene uzatmalı şu şekilde 3'te çektiğim bir trabzan yapıyorum. Bakın. 1, 2, 3. göze batıyorum. Uzatarak bir trabzan. Araya bir zincir. 2 defa doluyorum. Örgümün arka kısmını çeviriyorum. Hemen şu ortadaki trabzan boşluk pardon. Ortadaki trabzanımızın gözü boş kalacak. Hemen ben şu taraftakine geçiyorum ve oraya da tekrar bir uzun trabzan yapıyorum. İki defa doluyorum. 1, 2, 3. göze geçiyorum. Birazcık uzun almayı unuttum. Şöyle uzatarak alalım. Dediğim gibi siz uzatamıyorsanız bunu tığınızın üzerine şöyle iki değil de 3 defa da dolayabilirsiniz. Ben 2 defa doluyorum. Burada ama zincir çekeceğim. Bir zincirimi çekiyorum. 1, 2 defa doluyorum ve arka kısma geçiyorum. Şunun dibine batıp evet. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı böyle çapraz çapraz uzun trabzanlarla yapıp sıramı sonuna kadar götüreceğim. Arkadaşlar bakın bir sıra şöyle çapraz, şöyle göstereyim. Çapraz uzun trabzanlarımı yaptım. Sıramın sonuna geldim. Hemen şu köşeyi de nasıl yapılacağını göstereyim size. En son çapraz trabzanımı yaptıktan sonra arkadaşlar tığımı tekrar iki defa doluyorum. Bakın 1 2 göz atlıyorum. Şu üçüncü göz olan kenar zincirin içine batıyorum. Gene burayı da şöyle uzunca bir trabzan olarak yapıyorum. Aslında buranın arasında bir tane zincir çekersek daha güzel olur bence. Bir zincir çekelim. Tığımızı iki defa dolayalım. Zincirin içine batarak arkadaşlar 1 2 3 de çekerek köşemizi böyle sonlandıralım. Bakın örgümüzün ilk sırasını kurduk. Şimdi buradan bir zincir çekiyoruz ve dönüyoruz. Hemen olduğumuz yere şuraya arkadaşlar bir tane sık iğne ile batıyoruz.
Bir tane zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum arkadaşlar. Ara boşluğa hiçbir şey yapmadan direkt şuraya geçiyorum. Şu çapraz trabzanları yaparken buralara bir zincir çekmiştik. Direkt oranın içine batıyorum. Tığım dolanmış bir şekilde. Buraya şimdi bir fıstık yapacağım ama fıstığımız çok yüksek olmayacak. Yani şurada bir zincir çektik ya, onun yüksekliği kadar bir şey olacak. Şöyle ama çok dolgulu bir fıstık olacak. Buraya battım. İpim üzerine aldım. Fıstık yapıyorum şimdi. Bakın çok uzatmadım. Bir defa battım. Doluyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 dolgulu bir fıstık yaptım. Fıstığımı şu şekilde bir seferde kapattım ve sıkıştırdım. Bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Hemen şuradaki boşluğa bu bir zincirimi şu şekilde sık iğneyle bağlıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Tekrar şu ara boşluğa aynen 7 dolgulu fıstığımı yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7. Bakın fıstığımız ne kadar küçük bir fıstık. Kapatıyorum. Bir seferde sıkıştırıyorum. Bir zincir çekip araya şöyle sık iğneyle bunu buraya bağlıyorum. Bu sırada da yapacağımız tek işlem budur. İki sıradan oluştuğunu söylemiştim. Bir sıra şu çapraz trabzanlar, ikinci ve son sıramızda fıstıklı kısımlar olacak arkadaşlar. Bir zincirimi çekiyorum, tığımı doluyorum, şu araya giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dolgulu bir trabzan yapıyorum. Eğer ipiniz angora ipse 7 dolgulu yapın mutlaka. Eğer ki kalın ipse, bir lif ipi gibi ise falan böyle 5 dolgu da iyi gelecektir fıstık için. Bir zincir araya batıyorum. Bu sırayı ben bu şekilde yapacağım. Sıramı sonuna kadar götüreceğim arkadaşlar. Döndüğümüzde bakalım ön tarafında modelimiz nasıl bir şekil almış görelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna kadar geldim. Fıstıklarımı yaptım. Bakın burada fıstığımı kapattım. Bir zincirimi çekiyorum. Hemen şöyle tığımı bir defa doluyorum arkadaşlar. Bakın burada bir defa doladım. Kenardaki şu zincirli kısım var ya arkadaşlar. Onu şöyle tepesindeki zincirimin içinden şu şekilde bir defa geçtim. Bir ikili bir trabzanla, küçük bir trabzanla fıstığımı buraya yaptıktan sonra köşemi yaptım, bitirdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek dönelim. Bakalım modelimiz ne halde. Evet, muhteşem bir model arkadaşlar gerçekten. Birkaç sıra üst üste yaptığım zaman güzelliğini göreceksiniz. Çok hoşuma gitti ve sizlerle de paylaşmak istedim. Arka kısmı, ön kısmı. Şimdi modelimizi bu sırada tekrar yeniden kuracağız.
Hemen ne yapıyorduk arkadaşlar? 5 zincirimizi çektik ve döndük. Tığımızı 1, 2 defa doluyorduk burada. Şimdi gelelim. Şu arada bizim arka fıstıkları yaparken sık iğne ile geçtiğimiz bir kısım var. Tığımızı 2 defa doladıktan sonra o sık iğneli kısma gelelim arkadaşlar. Tığımızı şöyle aradan geçirerek belinden şu şekilde buraya uzun bir trabzanımızı yapmaya başlayalım. Bakın uzatmalı trabzanlarımı yapıyorum. Araya bir zincir, 1, 2 defa doluyorum. Döndürüyorum örgümü. Diğer trabzanımı da hemen şu kısma yapıyorum arkadaşlar. Bakın şu kısma. 1, 2, 3 de çektiğim uzun trabzanım var. Ve döndürüyorum örgümü. Burada zincirimiz yoktu. Az önce bunu yapmıştık. 1, 2 defa doluyoruz ve geliyoruz ilerideki iki fıstığın arasına. Hemen gene oradan şu şekilde giriyorum. Bakın uzatarak biraz 1, 2, 3 de çıkarıyorum. Biraz kısa yaptım herhalde. 3 de çıkardım. Burada bir zincirim var. 1, 2 defa doluyorum arkadaşlar. Döndürüyorum hemen örgümün arkasını. Arka sırada hemen şu ara kısım var. Bakın arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şu fıstığımın şu arasındaki kısmı şuradan girerek yukarıdan trabzanımı bakın buraya 1, 2, 3 seferde boşaltarak uzunca bir trabzan yapıyorum. Bakın arkadaşlar, köşenin böyle durduğuna bakmayın. Fıstığını yaparken düzelir. Bir sonraki fıstıklarımızın birini buraya yapacağız, birini buraya yapacağız. Bu şekilde ilerleyelim şimdi. 1, 2 defa doluyoruz. Bu esnada zincir yok. 2 defa doluyorum. İlerideki iki fıstığın arasına şu şekilde girip 1, 2, 3 seferde çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. 2 defa doluyorum. Örgümün arka yüzünü döndürüp, pardon, şöyle ipimi birazcık açayım. 2 defa doladım, arka yüzüne geçtim. Şu aradan tığımı tepeden takarak 1, 2, üçlü uzun trabzanımı yapıyorum. Bakın döndürüyorum. 2 defa doladım. Bir sonrakine geçtim. Trabzanlarımızı uzun tutacağız arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayalım. Ben şimdi aynen ilk sıradaki gibi buraya trabzanlarımı yaparak ilerleyeceğim arkadaşlar. Dönüşte de bunların tepelerine gene aynen bildiğiniz gibi fıstıklarımı yaparak dönüp geleceğim. Birkaç sıra böyle yapayım, modelin nasıl durduğunu göstereceğim.
Evet arkadaşlar, 3 sıra yaptım modelimi, şöyle duruşunu tekrar sizlere göstermek istedim. Muhteşem bir model arkadaşlar. Çok çok hoşuma gitti gerçekten modelim. Ara kısımlarını bakın şöyle ütü yaptığımız zaman, şöyle gerdirerek ütüyü yaptığımız zaman çok hoş bir görüntü olacak. Benim çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Arkası da bu şekilde görünüyor modelimizin. Bakın. Burası da ön kısmı. İki sıradan oluşuyor hemencik modelimiz arkadaşlar. Angora iple çok güzel durdu. Özellikle angora simlilerle harika duruyor. Böyle ışıltılı ışıltılı bir şekilde yapmak istediğiniz her şeye yakışacak bir model arkadaşlar. Kanalıma abone olarak desteklerseniz sevinirim. Daha güzel videolarda görüşmek üzere inşallah dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.